Evet emekli arkadaşlar, biliyorsunuz artık birkaç yıldır promosyon alıyoruz bankalardan ama bankalar arasında da böyle koşturuyoruz. O banka efendim şunu veriyormuş, bu banka bunu. Kimse bir şey vermiyor. Yani nasıl o üç harfli marketler birbiriyle anlaşmış, fiyatları fix tutuyorlarsa efendim bankalar da anlaşmışlar. Yani e, çoğu yani aşağı yukarı aynı parayı veriyor gibiler. Yani o televizyonlarda, billboardlardaki reklamlara inanmayın. O televizyondaki söylediği rakamın yarısını bile zor veriyor. Ondan sonra birçok şarta bağlıyor. Diyor ki benden işte diyor kredi kartı alacaksın. Efendim işte fatura ödeme talimatı vereceksin. İşte şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın, taahhütname vereceksin. Şunu böyle, bunu böyle. Sonuçta bazı emekli arkadaşlar işte yaşı fazladır. Yok sen vekalet getireceksin. Sen imzanı kabul etmiyoruz. Bir tane vekil bul. E, o notere gidiyor, orada üç dört bin liraya vekaletname yazdırıyor. Ondan sonra işte sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı. Şimdi biliyorsunuz daha önce e, hiç yoktu. İşte bayram ikramiyeleri almaya başladık. İşte daha önce yoktu. İşte promosyon almaya başladık. Efendim buna benzer. Bir zamanlar K D V iadesi alıyorduk. Onu sonra maaşa ilave ettik falan dediler. Onu da kapattılar. Ama benim burada hükümete söyleyeceğim, siz sevgili efendim emekli arkadaşlara söyleyeceğim. Yani bunu devlet ayarlasın arkadaşlar. Desin ki ne? Bu emeklinin promosyonu bu kadar desin. Oradan Ankara'dan talimat versinler. Biz onu alalım. Ne taahhüte gerek kalsın, ne imzaya gerek kalsın, ne bankaların elinde oyuncak olalım. Bankaya gidiyorsun efendim işte orada her bankanın da her memlekette şubesi yok. Diğer muhabir bankalarla anlaşmışlar veya anlaşamamışlar. Oradan bir şeyler alacaksın. Mesela bir ilçede efendim emekli efendim parasını çekecek, P T T kuyruğunda bekliyor. P T T'nin efendim A T M'sinde para yok. Memur içeride bekliyor. Dedim ki neden A T M'ye para koymuyorsunuz? Dediler ki ne efendim bu dışarıdakiler bizim müşterimiz değil, başka bankaların müşterileri. Ama adamlar orada bekliyor. Beklesin diyor, bizim müşteri değil onlar diyor. Buna benzer. Bunu diyen, bunu söyleyen memurları da gördüm arkadaşlar. Yani şimdi çalışan memurlar, çalışan efendim işçiler, efendim banka promosyonunu nasıl alıyorlar? Gidiyor işveren veya efendim e, yine memursa onların yetkilileri bankalarla anlaşıyorlar. Hem de güzel fiyatlara, rakamlara anlaşıyorlar. Topluca oradan alıyorlar. Şimdi emekliler bunu yapamaz mı? Yapar. Yani şimdi burada emekliler bankada kuyrukta bekletirsen, bankanın inisiyatifine bırakırsan, banka ona veriyor gibi yapıyor. Yani üstten verirken alttan geri alıyor.
Sana diyor kart, kredi kartı vereyim diyor. E kredi kartına bin küsür lira aidat alıyor. Yok bana ödeme talimatı ver diyor. Ödeme talimatını zaten herkes kullanamaz. Yani Ali Cengiz oyunu gibi. Böyle oldu, şöyle oldu. Ödedin, ödeyemedin. Böyle oldu, şöyle oldu. Aa, al başına belayı. Bu iş mi? Yani çok kolay çözülecek bir konu. Yani bu konu çözülse, yani hükümet bu promosyon konusunu çözse puan kazanır arkadaşım.